Bu pistteki eğri yüzeylerin tümü çember biçiminde olup bunların her birinin yarıçapı 3 santim olduğuna göre pistin çevre uzunluğu nedir diye sorulmakta. Burada arkadaşlar baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 4 tane çeyrek çember, bir tam çember yapacaktır. Bir tane buradan elde ettik. Bir tane yarım çember, bir tane daha yarım çember. Buradan da ikinci tam çemberimiz oldu. 1, 2 çeyrek, bir yarım, bir tane de yarım burada var. Üçüncü çemberimiz oldu arkadaşlar. 2 pi r'sinin 3 demişti. Çarpı 3 diyorum. Buradan 18 pi olacaktır kullanılan çevre. Ayrıca uzunlukları hesapladığımda 30, 30, 60, 20 artı 12, 92, 8 de burada 100, 6 artı 6'dan 112'dir. Yani 112 artı 18 pi'dir. Cevap seçeneğimiz E'dir. Burada arkadaşlar O noktasından bir top sarkıtılıyor. Sarkıcın boyu ne kadar dönerse dönsün değişmeyecektir. Yani O'yu merkez kabul edecek şekilde P'den, Q'dan ve R'den geçen bir çember çiziyorum. Burada 70 derece merkez açıdır. 70 ise karşısı 70'tir. Alfa çevre açıdır. Gördüğü yayın yarısı olacaktır. 35'tir diyoruz. Cevap seçeneğimiz D'dir. A noktasında teğet, yarıçapı 2 santim olan çember yüzeyler üzerinden D noktasına getiriliyor. Çemberin merkezinin aldığı yol sorulmakta arkadaşlar. Burada A noktasında teğet bir çember var. B noktasına kadar geliyor arkadaşlar. Burada baktığımızda teğet olacaktır. 2 birim 2 birimdir diyoruz. Yani merkez buradan buraya gelene kadar arkadaşlar 4 birim kadar yol alacaktır. Devam ediyoruz. Burada C noktasında dik durumda, sonrasında burada dik durumda olacaktır. Yani şu şekildedir. Burada arkadaşlar çeyrek bir merkez çeyrek daire çizecektir. Çember geri çizecektir. Yarıçapı 2 birim olan 4 birimdi buradan alacaktır. Son olarak D noktasında teğet olup duracaktır. Burası ise 6 birimdir. Burada baktığımız zaman merkezin hareketi 4, 4, burada bir yarım çeyrek daire, burada ise 6 birimdir merkezin hareketleri. Yani 6 artı 4 artı 4'ten 14 artı çeyrek 2 pi r bölü 4 diyoruz. Buradan 14 artı pi'dir diyoruz. Cevap seçeneğimiz C'dir.
AB kirişi boyunca dairemiz katlandığında O noktasından geçiyor ise dairemizi geri açtığımızda arkadaşlar O noktası O üssü noktası olarak buradadır. Bunu da çizdiğimizde arkadaşlar x x bölünecektir diyoruz AB boyunca bölündüğü için. Buradan arkadaşlar O ile B'yi birleştiriyorum. 2x'tir diyorum. AB kirişi ne dik olacaktır O O üssü arası mesafe. Aynı doğru üzerinde katlandığı için. Burada 6 kök 3'tü. 3 kök 3, 3 kök 3 bölünecektir. 90'ın karşısı 2x iken 30'un karşısı x, 60'ın karşısı x kök 3'tür. X kök 3, 3 kök 3'e eşit olduğu için buradan x 3'tür diyoruz. Yarıçap uzunluğumuz 2x'ti, yani 6'dır diyoruz. Burada 30 60 aynı şekilde yan tarafta da yine aynı işlem olacağı için O ile A'yı birleştirdiğimizde 60 30 olacaktır. Yani 120 derecelik daire diliminin alanından pi r kare 2x'in karesi yani 6'nın karesi 120 bölü 360 eksi üçgenin alanı 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 6 çarpı sinüs 120 kök 3 bölü 2'dir diyoruz arkadaşlar. Buradan 12 pi eksi 9 kök 3 gelecektir katlanan parça. Dairenin tamamının alanı pi r kare yani 36 pi'dir. 36 pi eksi 12 pi eksi 9 kök 3 çarpı 2 parça diyorum. Katlanan parça ile beraber. Buradan arkadaşlar 12 pi artı 18 kök 3 kalacaktır. Cevap seçeneğimiz C'dir. Burada iki tane çeyrek bir yarım daire olmak üzere dairemiz parçalanmış. Buradan şunu yapıyoruz. Teğet oldukları noktadan merkezleri birleştiren doğru geçer diyoruz. R, R şeklinde yazıyoruz. Aynı şekilde merkez aldık. Merkezleri birleştirdik. R, R'dir dedik arkadaşlar. Burada O ile B'yi birleştirdiğimde diktir diyoruz teğetlik olduğu için. 90'ın karşısı 2R iken 30'un karşısı R'dir. Aynı şekilde yanda da yine 90'ın karşısı 2R iken 30'un karşısı R'dir diyoruz. Tamamı 90'dı çeyrek daireden dolayı. 30 artı 30 60 artı 12'den 72. Buradaki aradığımız açıya 18 derece kalacaktır. Cevap seçeneğimiz D'dir.
Bir geometrik çizim yaptırılıyor arkadaşlar. Önce yarıçapı 8 birim olan O merkezli bir çember almamız isteniyor. Şöyle aldık. Çemberin merkezinden geçen bir doğru çiziniz. Bu doğru çemberi K ve L noktalarında kesiyormuş. Merkez aldık. O merkez. OK doğru parçasının orta noktasını belirleyiniz diyor. Buradan M verilmiş bunun ismi. ML doğru parçasının orta noktasını belirleyiniz. Tamamı 12, 6 olur. N diyoruz arkadaşlar. 2 ve 6 olacak şekilde. M merkezi KM yarıçaplı bir çember çiziniz diyor. M merkezi çember çiziyoruz. N merkezli LN yarıçaplı, N merkezli LN 6 birim. Buradan şu şekilde bir çember çizmemiz isteniyor arkadaşlar. Kesiştikleri noktalar A ve B noktaları olarak verilmiş. Bizden AB doğru parçası isteniyor. Burası diktir diyoruz. Bu parçaya A diyorum. Geriye 4 eksi A kalıyor. Buradan arkadaşlar hemen A ile merkezi birleştiriyorum. 6 birimdir. M ile merkezi birleştiriyorum. 4 birimdir. 2 tane yan yana dik üçgen elde ettik. 16 eksi A kare AB'nin yarısına eşittir. 36 eksi 4 eksi A artı 2'den 6 eksi A'nın karesi diyorum. Buradan A arkadaşlar 4 bölü 3 gelecektir. Pisagor bağıntısından x'i bulacak olur isek eğer 16 eksi 4 bölü 3'ün karesi 16 bölü 9'dur. Eşittir x kare diyorum. X kare buradan 128 bölü 9, x 8 kök 2 bölü 3'tür. Bizden 2x isteniyor arkadaşlar. 16 kök 2 bölü 3 diyoruz. Cevap seçeneğimiz.
Sorumuza bakacak olursak arkadaşlar O ve P merkezli çeyrek daireler verilmiş. Burada baktığımızda çeyrek daire için RR diyorum. Büyük çeyrek dairemizin yarıçapı R kök 2'dir. Burası 45, 45, 90 olacaktır. BC yayının uzunluğu 3 kök 2 pi verilmiş. 2 pi R yani R kök 2 45 bölü 360 3 kök 2 pi'ye eşittir. Buradan kök 2 pi ile sadeleştirdik. R eşittir 4 çarpı 3'ten 12 gelecektir arkadaşlar. Boyalı bölgenin alanı istenmekte bizden. 45 derecelik daire diliminin alanından buradaki çeyrek parçadan dik üçgenin alanını çıkarmamız gerekecek ilk önce. Pi R kare R 12, 12'nin karesi 144 bölü 4 diyorum arkadaşlar. 36 pi'dir. Eksi dik üçgenin alanı 36 pi eksi 12 çarpı 12 bölü 2 diyorum. Yani 36 pi eksi 72 bu taradığımız kısımdır arkadaşlar. 45 derecelik daire diliminin alanı ise pi r kök 2'nin karesi yani 12 kök 2'nin karesi 45 bölü 360 diyoruz. Buradan arkadaşlar 36 pi gelecektir. 36 pi eksi 36 eksi 72 diyorum. Buradan aradığımız alan 72'dir. Cevap seçeneğimiz A'dır.